Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tombiş olma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar o kadar karnım büyüdü ki şu an ceketim açılmaya başladı. Ama hiç duramıyorum. Hepsini yiyeceğim. Yola da ne kadar çok şey atıyorlar ya. Karnım çok ağrıyor. Ama yine de yemek istiyorum. Bundan ağrımız az. Ağrımaz zaten. Az yiyorum ben. Yüzüm gözükmüyor galiba. Biraz şişmanım. Öldüm ya. Karnım ne kadar şişman. Galiba büyümeye başladı. Ne yapmam lazım bu karın için? Karnımı büyütmem lazım. Ama o çok güzel şeyler kazanmalıyım. Benim hepsini yemem lazım. Karnım ağrımaya başladı. Ay benim karnıma ne oldu? Ay karnımı aldı oyun. Şişmanlarsam çok kazanırsın diye. Evet. Ay benim kardeşim geldi. Defne nasılsın? Baba kardeşim geldi, alır mısın? Defne git, tamam mı sen? Oh, çok şişmanlamam lazım. Çok karnımı aldı bu şey ya. Öf. <laughs> Tamam, yiyeceğim hepsini. Şunun sesini niye kısamıyorum?
Neyse devam edeyim. Na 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 na. Koca karınlı ve şişman Nil buraya gelecek. Oo, çok güzel. Bütün hepsini yemek istiyorum. Şimdi bunları hambur hambur yiyebilirim. Hambur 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 hambur. Hop mideye. Hambur hambur. Keşke kafamda büyüse. Aa, sanki biraz şişmanladım ya. Yok yok, hepsi çok güzel. Hepsini yiyeceğim. Oh, hambur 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 hambur. Hambur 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 hambur. Hambur hambur hambur. Ham ham. Ağzıma attım hepsini. Ah, karnımı bırakmak istiyorum. Bu ne torba gibi oldu. Ama olsun, hepsini yiyeceğim. Çok mu kilo oldu ya? Bu kilo vermiyordur. Bu kilo azaltıyordur. Iy, bu ne bu ne? Kötü gözüküyorum. Şu büyük hamburgeri yiyeyim. Hambur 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 hambur. Öf, bu maketmiş, yiyemedim zaten. Öf, hep bunlardan mı yiyeceğim artık? Karnımı ağrıttı. Belki de bu ağrıtmıyor karnımı. Ne karnımı ağrıtıyor acaba? Bura nereye ya? Ay, bura trambolin mi? Sevmem. Düştüm zaten. Ben şişmanlayacağım. Uy. Uy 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 uy. Şunları yiyeyim bari. Hambur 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 mideye. Şundan geçeyim acaba. Bura nereymiş? Bura mı bura mı? Uy, karnım karnım. Sanki karnımdakileri aldılar. Daha çok rahatım. Oh, rahatlamaya başladım. Oh, biraz daha rahatladım. Ama karnım çok çabuk şey oluyor. <laughs> Karnımdakiler gitti. Hemen karnımdakileri boşaltmam lazım. Yoksa ben şimdi zayıflamam lazım benim. Zayıflamıyorum bile. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Aa, karnım. Bütün karnımlarım gitti. Karınlarım. Neyse, iyi olmuş. Zaten sevmiyordum karnım olmasın.
Biraz daha çok yemek lazım şimdi bana. Çok güzel. Bütün hepsini yiyeceğim hemen. Hemen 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 hepsini yiyorum. Hambur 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 hambur. Mideye hambur hambur. Şimdi çok şişman olacağım. Çok seviyorum. Meley. Yemek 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 yemek. Hambur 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 hambur. Bu benim midemi azaltıyor ya. Çok güzelmiş. Hep bunları yesem keşke. Hop hop hambur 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 hambur. Hambur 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 hap. Hambur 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 hap. Hambur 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 hap. Hambur hambur hambur. Uy, bu ne ya karın? Çok kötü ya. Ama neyse, bu benim sonuçta karınlarımı iyileştiriyor. Karnım biraz daha zayıflıyor değil mi arkadaşlar? Bakın ben çok zayıfım. Biraz yemek mi lazım bana ya? Sanki biraz şişmanladım. Ama çok az şişmanladım değil mi arkadaşlar? Neyse. Hambur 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 hambur. Acaba niye midemdekileri alıyorlar ya? Hambur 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 hap. Hambur hambur hambur. Om. Bir ısırıkta yiyorum. Hambur. Yerde bulsam bile yerim şimdi. Hambur hambur hap. Hambur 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 hap. Uf, midemi bayağı doldurdum ya. İyi oldu. Midem midem doldu, midem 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 doldu. Bu çok iyi. Hemen buna gireyim. Karnım gidiyor. Zayıflamaya başlıyorum galiba. Çok zayıf. Oy, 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 karnımı geri verdiler ya. Bu ne ya? Zayıf daha güzeldim. Buna da giremem. Uy, uy, karnımı çok büyütmem lazım. Şimdi karnımı büyütmem için bütün hepsini, bütün pizzaları yemem lazım. Ah, bütün yemekleri nasıl yiyebilirim? Hem de tek başına. Hombur hombur hom. Şimdi deneyeyim bakalım. Bu kaç veriyor? Yok, onunla boşuna uğraşmayayım. Tamam, karnım çok gitti. Ay, karnım tamamen gitti galiba.
Hop. Ah, karnım. Hemen hemen hemen. Hemen karnımın dolması lazım. Yoksa buradan geçemem. Karnım ağrıyor. Hemen şişmanlamam lazım. Geri şişman halime dönmeliyim. Aa, neden böyle çok şişmanım ya ben? Şişko patates gibi. Uy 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 uy. <laughs> Ay bana bir vurdular. Ben de çok mu şişko oldum ya? İlerleyeyim, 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 ilerleyeyim. Şu büyük pizzayı yiyebilsem. Uy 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 uy. Heh, ben bunları yiyeyim. Hiç kimse yememişken hambur hambur. Oo tamam, güzelmiş. Buraya kaç veriyor? 3 mü? Hayır ya, 3 istemiyorum. 7. 7 yeterli mi? Yok. Çok şişman olmam lazım. Şişman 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 şişman. Allah. Telefonu düşürdüm. <laughs> Kırdım kırdım. Ben de nasıl ilerliyorum? Hiç. Şuna ilerliyorum. Oo. Olmadı. Öldüm. Ay. Çok şişman olmam lazımmış ya. Hambur hambur hepsini yemem lazım. Ay, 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 karnım çok ağrıyor. Beni yok ediyor arkadaşlar. Sizce ne yapmalıyım bu karnı? Ay, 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 ay. Şöyle karnımı kaldıramıyorum bile. Şimdi top top top. Kaç. Şibidi top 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 dansı. Ama yapamıyorum. Şibili top top top. Ben de böyle yapıyorum. Şibidi top. Madem alamıyorum. Şibidi top top top. Yes yes yes. Dır şibili dır şibili w w w w. Yes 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 yes. Dır şibili top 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 top. <laughs> Yes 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 yes. Dır şibili dır şibili w w w w. Dır şibili top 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 top. <laughs> Dır şibili top top top. Şibili top. Şibili top karnı artık patlıyor. Boom.
Dın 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 dur şibil dop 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 dıbil dop dop dop. Hom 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 hom. Dum şöyle top top top. Buna ilerleyelim. 20 verdi. Aa, yine mi? Hayır. Karnım ne kadar az. Şişman olmam lazım benim. Bütün paraları kazanmam lazım benim. Olsun, benim çok şeyim var. Pet alabilir miyiz acaba? Yom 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 yom. Varsa açabilirim pet. Pet var mı? En sonda vardır bence. Ham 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 ham. O zaman ağzıma bir sürü lokma var. Lokmaları taşıyorum. <laughs> Bırakacağım da lokmaları taşıyorum. Lokmalar. Kötü köpek. Öyle bir pet aldım. Yanlışlıkla. Pet. Pet aldım. Nasıl pet aldım? Pet aldım yanlış. Hazır hazır hazır. Oo. Çok şişman oldum. Yumurta satın alayım. <laughs> Ne alsam? Arkadaşlar, size ne alayım? Bunu alayım mı? 2 yumurta, 3 yumurta. İşte. Şu yüzlük olanı alamam. Bu alamam. Tamam, satın alalım. Üçlü. Ortak. Yumurtayı nereden takıyoruz acaba? Ay, yine hediye var. Buradan mı? Buradan mı? Yok. Dişler mi? Bunlardan alabiliyor muyuz? Ha, tamam, ben bunu alıyorum. Bum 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 bum. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Hiçbir şey yaramıyor. Ama aldım yine de. <laughs> Arkadaşlar, ben başka oyuna gireceğim artık. <laughs> Yeter ama. Arkadaşlar. Şunu bayağı gündür oynamıyorduk. Bu. Bunu benim kuzenler çok seviyor. Hatta Elif ablam. Ay Nabzlı ablam.
Zaten onlar benden çok fazla değiller. Uzman mı yeni doğan? Yeni doğan olsun. Tamam. Ben neredeyim? Tamam. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Ya bu. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Hop. Hop. Bum dum dudum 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 dudum. Yere düştüm. Ama şu ayıyı alayım. <laughs> Ayıyı neden almam lazım? Ayılar bize ne yapıyor ama bilmiyorum. <laughs> Ayıları toplamamız lazım ama. Buradan bakarsanız böyle bebek Bobby'yi görüyorsunuz. Ve buradan yere düşüyorsunuz. Acaba burada bir şey var mı diye düşünürseniz yok. Şuradan <laughs> devam ediyoruz. Kapıyı açtım. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Bebek Bobby. Oyunundayım. Her yeri geçiyorum. Oh. Bu nasıl bir oradaki şey bir şey vardı sanki ama bir şey kaçırdım gibi geliyor bana. Hayır. Öldüm. Şimdi bineceğim onu. Ona. Binemiyorum nedense. Hadi bineceğim, bineceğim. İlerle, ilerle. Nedense düşüyorum. Hadi. Hayır ya. Hop. <laughs> Uçak bana çarptı ve yere düştüm. Tamam. Tamam hadi sakince geliyor. Atlıyorum. Yere düşüyorum. Ve yerde de dikenler var. Bindim. Atla. Tamam atladım. Direkt ölmüş olmam. Tut tut. Tut tut. Yok ya bunu da sevmedim. Ama hadi yeni karakter yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Ben yeni karakter yapmak istiyorum. Bırakalım da. Çok canım sıkılıyor. Canım çok sıkılıyor arkadaşlar. Of. Of.
Seviyorum. İşte ben. Bu da benim karakterim. Avatar boyumu büyüteyim. Avatarımızı yapalım. Avatarımız böyle gördüğünüz gibi. Ben böyle bir kızın hikayesini yapacağım şu an. İlk önce kızımızı ayarlayalım. Kız tatlış bir şey olsun böyle. Ha, sanki yeni gelmiş gibi bavuluyla. Of. Ay. Daha hazırlanmadım. Arkadaşlar, sizce karakteri sıfırlayayım mı? Ben sıfırlamayacağım ama. Yeni evim neredeydi ya benim? Ev bile almadım. Ev alıp geleceğim. Evim ne olsun? Eski. Hani bir tane bir evim vardı ya. Aa, burayı şeyini kapatmam lazım. Kilidini kapatayım. Kapa. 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 Kapa kapa kapa. Şimdi araba lazım bana. Heh. Ay. Evim buramış. Bu evin park yeri var. Şöyle. Arabayı da yeni sürmeyi öğrendim. Buraya geldim. Burası İstanbul galiba. Ankara'dan geldim. Hop. Arkadaşlar, Ankara Türkiye'nin içindeki bir yer miydi? Ben hatırlamıyorum. Lütfen bana söyleyin ya. Neyse, ben Ankara'dan geldim. Neyse. Bagajdan şeyimi alamadım. Bagajdan öyle. Ay, şöyle. Bagajdan araba şeyimi alayım. Aa, kızımı unuttum. Kızımı da oraya koymuştum. Ay ne o kızı ya. Aklımda da kaldı şu kız. Sonuçta bugün o doğacak. Aklımda hep o var. Yani bir gün sonra. Çok hastayım ben de. Biraz şeyler içmeliyim. Of, keşke kızım olsa. Acaba oğlum mu, kızım mı olacak? Kızım olsun, kızım.
Kızım olursa ona asker olmayı da gösteririm. Zaten ben güzel bir askerim. Şimdi hemen saçımı tarayacağım. Saçım çok kötü gözüküyor. Yukarı çıkayım. Saçımı tarayayım. Tarayayım. Saçım çok güzel. Heh, saçımı açayım. Şöyle şöyle şöyle. Tarayayım, tarayayım, tarayayım. Tarayayım, tarayayım, tarayayım. Bir de öreyim. Tamam. Biraz daha öreyim. Ay benim bir berbere gitmem lazım ya. Neyse sabah erken uyarım, böyle giderim. Saçımı düzeltmem lazım şimdi. Ay saçımı ne yaptım? Ah tamam, oldu saçım herhalde. Ay bu ne ya? Çok kötü gözüküyor. Ben saçımı düzelt. Ay ay ay. Ay ne oluyor bana ya? Şekilden şekile giriyorum. Ay yüzüme ne oldu benim? Ah çok güzel gözüküyorum. Ama birazcık yorgunum. Keşke yorgun da olmasaydım. Şöyle saçımı. Tamam, şimdi çok tatlıyım. Keşke biraz kendimi mutlu yapsaydım. Ya oğlum olursa? Kızım olmasını çok isterdim. Cinsiyet kartına bakayım. Ay ne kartı? Cinsiyet şeyine. Şöyle alayım. Çok güzel bir alet bu. Dişlerimi fırçalıyorum. Püh. Püh. Ona tükürüyorum. Püh. Püh. Bakalım. Şu ana göre erkek gibi diyor. Lütfen kız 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 çıksın. Of. Çıkayım. Çok çok ama çok üzgünüm. Of. Keşke bir kızım olsa.
Of ya, of. Çok şeyim var. Ne takacağımı bilmiyorum. Kızım olsa kızım bana yardım ederdi. Ne taksam acaba? Müzik aletimi takayım. Ay bu değil. Bunu mu taksam? Benim uyumaya ihtiyacım var galiba. O yüzden böyle biraz kötü şeyler yapmaya başladım. Yerleşeyim bir de. Hemen yerleşmem lazım benim. Eşyalar yerleşsin. Alkış, alkış, alkış. Yerleştirelim. Tadam. Oldu. Hedefine geldi. Neyse. Kardeşim Defne. Diş diş. Şuraya hazırlayayım.
Uyuyordu anne.
Tekrar diş fırçamı alayım. Tık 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 tık. Diş fırçamı. Şöyle diş fırçalayayım. Diş fırçalayayım, diş fırçalayayım, diş fırçalayayım. Diş fırçalayayım, diş fırçalayayım. Diş fırçalayayım. Diş fırçalayayım. <laughs> Tamam, bitti. Şimdi geri düzeleyim. Puh. Bir de ağzıma su alayım, gargara yapayım. Tamam. Tuvaletimi de yapayım. Aa, ben zaten akşam akşam uyumuştum tuvalette ya. Zaten sabah olmuş. Arkadaşlar bu arada bu bir saat sonrası. Öf. Havuza düştüm. Üstlerim ıslandı. Şimdi hemen üstümü değiştirmeliyim. En azından şapkam ıslanmadı. Çok güzel bir şey giyineyim. Şöyle.
Ne giysem acaba? Şöyle güzel bir şey giyineyim. Yani kalacağım da. O yüzden çok bir şey almama gerek yok. Hemen koş koş. Saat geç olmadan şeye berbere.